Yeni eğitim öğretim yılının hepimize, başta Samsun'umuza olmak üzere genelde ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum.
İlköğretim Haftası etkinlikleri kapsamında Samsun İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Atatürk Anıtı önünde tören düzenlendi. Anıta çelenk sunumu ile başlayan tören saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Törenin ardından konuşan Samsun İl Milli Eğitim Müdürü Murat Ağar, il genelinde iki yüz elli bin öğrencinin eğitim öğretime başladığını belirterek, bu sene öğrencilere hem okul kitapları hem de yardımcı kaynak kitaplarının ulaştırıldığını söyledi.
İlk defa bu seneye has olmak üzere sene başı başladığında öğrencilerimizin sıralarında hem ders kitapları hem de yardımcı ders kitapları hazır. Gerçekten yoğun bir emekle il ilçe milli eğitim müdürlüklerimizin yoğun da çalışmasıyla şu an itibariyle Samsun'daki tüm okullarımıza bu kitaplar ulaştırıldı ve yardımcı kaynaklar ulaştırıldı. Öğrencilerimiz okul dışında hiçbir imkan aramadan okullarımızın imkanıyla onlara sunulan desteklerle süreçlerini e, tamamlamış olacağız.